Bugün Kızılırmak Nehri üzerinde yapılacak olan güzel Osmancık ilçemize değer ve prestij katacak olan lastik savak temel atma töreni vesilesiyle sizlerle bir arada olmaktan büyük mutluluk duyuyoruz.
Sayın Milletvekilim, Sayın Kaymakamım, Sayın İl Başkanlarım, Sayın Belediye Başkanlarım, çok değerli hazirun, bugün Kızılırmak Nehri üzerinde yapılacak olan Osmancık ilçemize değer ve prestij katacak olan lastik savak temel atma töreni vesilesiyle bir araya gelmiş bulunmaktayız. Bu vesilesiyle sizleri şahsım ve kurumum adına saygıyla selamlıyor. Hepinize hoş geldiniz diyorum. Osmancık ilçemizde yapımı devam eden ve toplam maliyeti yaklaşık bir milyar yedi yüz elli milyon T L olan tamamlandığında beş bin dört yüz elli yedi hektar tarım arazisini suyla buluşturacak olan Çorum Obruk Dutludere sulaması ikmali işi kapsamında Kızılırmak Nehri üzerinde su seviyesini yükselterek nehir üzerinde sosyal faaliyetlerinin önünü açacak, şehrimizi daha da güzelleşmesine katkı sağlayarak değer katacak toplam yüz elli milyon T L maliyetli lastik savak imalatına bugün itibariyle başlıyoruz. Bugün aynı zamanda Kızılırmak Nehri Osmancık geçişinin rusubat ve otlardan temizlenerek daha güzel bir görüntüye sahip olması için bölge müdürlüğümüzün imkanlarını kullanarak birçok iş makinemizi yine bugün buraya indirdik ve temizlik çalışmalarına da bugün itibariyle başlıyoruz inşallah. Bu duygularla lastik savak projesinin ve ırmak yatağı temizliğimizin hayırlara vesile olmasını temenni eder. Bu projenin hayata geçmesinde emeği olan başta Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan olmak üzere katkı sunan herkese teşekkür eder, saygılarımı sunarım.
Çok kıymetli kaymakamım, belediye başkanım, belediye başkanımız, bölge müdürümüz, AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi il başkanlarımız, Çorum Belediye Başkan Vekilimiz, değerli hemşehrilerim, kıymetli basın mensupları, ben de hepinizi saygıyla, sevgiyle, hürmetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Böylesi güzel bir günde, böylesi kalabalık hemşehrilerimizle bir arada olmaktan dolayı son derece mutluyuz ve gururluyuz. Osmancık'a ne yapılsa, ne edilse hepsi az, daha fazlası, daha güzeli Osmancık'ın ve Osmancıklı'nın hakkı olduğunu Osmancıklı bugün yapılan bu atma töre-, temel atma törenine gösterdiği ilgiyle, alakayla göstermiştir. Hepinize teşekkür ediyorum.
Benden önceki konuşmacılar söyledi. Bu şişme savağın öneminin ve ilçeye katacağı, kazandıracağı güzelliklerin, yeniliklerin zamanla yaşayarak hepimiz göreceğiz. Bir hayalimiz vardı. Bu şehrin içinden geçen ırmağın kenarında insanlar yürüsün, gezsin, spor yapsın, eğlensin. İçerisindeki kanaldan gemiler, tekneler, kanolar geçsin ve su sporları olsun. İnsanlar burada sosyal hayatlarını güzelleştirsin ve inşallah bugün bunun bir adımını daha atıyoruz. Devlet Su İşlerimiz Dutludere Sulama Projesi içerisinde burayı da yapacak. İnşallah güzel bir hizmet olacak burası da. Dutludere Sulama Projesi Türkiye'deki büyük sulama projelerinden bir tanesi. Yaklaşık elli beş bin dönüm araziyi suyla buluşturuyoruz. Bölge müdürümüzün dediği gibi bir nokta yedi milyar T L. Yani D S İ'nin bütçesi, bütçesinin yüz elli üç milyar mı müdürüm? yüz elli üç milyar olduğunu düşünürseniz iki milyarını Osmancık alıyor. Bölgede bütçe belki üç milyardır. bir buçuk milyarını buraya harcarız, harcıyoruz. Yani Osmancık'a verilen ehemmiyeti buradan anlayabiliriz. Tabi sadece Dutludere sulama ya da şişme savak değil. Kırkdilim tünellerini inşallah bu yıl bitiriyoruz. Sona geldik. Şu anda elektrik işleri bitiyor. Yine Çorum Osmancık yolunu bitiriyoruz. Bu yol bittiğinde Çorum'da oturanlar Osmancık'a sayfiye yerlerine, eğlenceye gelecekler. Onun için de ırmak kenarının bugünkünden, dünkünden daha güzel, daha harika olması gerekiyor. Ve buralarda yeme içme yerleri, oturma yerleri, işte şişme savakla beraber suyun güzelliği olduğunda burası bir cazibe merkezi olacak. İlçemizde gençlerimizin, halkımızın kültür faaliyet hizmetlerinin güzel görülmesi için belki Türkiye'deki seksen bir ilin üçünde dördünde olan, ilçelerde olmayan yaklaşık yedi bin metrekarelik kapalı alan üzerine kurulu bir kültür merkezi yapıyoruz Kültür Bakanlığımız. İçerisinde konferans salonları, sergi salonları, sesli kütüphaneler, toplantı salonlarının olduğu bir alanı inşaatı bitmek üzere. Yine ilçemizde gençlerimiz, yüzmeye merak saranlar yüzsün, spor yapsın diye üç tane kapalı spor salonu, okçuluk, badminton, tenis ve kapalı yüzme havuzu, spor tesisinin inşaatı bitmek üzere. Yine Emniyet Müdürlüğümüz, jandarmamız, tüm okullarımız hepsi yenilendi. Şehrimiz vizyon bir şehir olarak sizlerin hizmetinde.
Bunlar bu şehir için yeterli mi? Yeterli değil. Huzur evini bitirdik, açtık. İnşallah yakın zamanda yüz dört yataklı bir tane de yaşlı ve engelli bakım merkezinin temelini hep beraber atacağız. Ve yine bu şehrimize otel konaklama hizmetleri için beş yıldız standartlarında Ömer Derindere Kız Yurdu'nun yanına bir tane de modern bir öğretmen evi için ödeneklerini gönderdik. İnşallah en kısa zamanda onun da inşaatına başlayacağız. Yine TOKİ konutları ne kadar istiyorsak peyderpey o kadar yapmaya da devam ediyoruz. Gemici'de inşallah Beyazıt Camii'nin projesi çıktı. Gelecek yıl oraya da belki biraz yüksek olacak zeminden ama taşkın riskine karşı güzel, modern bir camiyi de Vakıflar Genel Müdürlüğümüz yapmış olacak. Aklıma gelenler bunlar. Birçok iş var. İnşallah şehir geçişimiz yapıldı. Şimdi şehrimizin o güzel geçişine uygun olarak ışıklanması, aydınlatılması da YEDAŞ tarafından ihalesi yapılıyor. En kısa zamanda bitireceğiz. Şehrimiz ekonomik olarak gelişsin diye Vezirköprü'deki on beş bin nüfusun buraya olan ulaşımının yolunu yaptık. Şimdi köy hizmetleri yani İl Özel İdaresi sıcak asfalt, asfalt çalışmalarına başladı. En kısa zamanda asfaltını da bitireceğiz. İnşallah bu hizmetleri daha da çok artırarak şehrimizi daha da hep beraber büyüteceğiz. Ben bu hizmetlerin şehrimize gelmesinde bizlere güvenen sizlere öncelikle teşekkür ediyorum. Hepinize şükranlarımı sunuyorum. Yine başta liderimiz, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a ve bakanlarımıza, ilimizin valisine, herkese, milletvekillerine, il başkanlarımıza teşekkür ediyorum. Hepinize hoş geldiniz diyorum. İnşallah Rabbim böyle güzel hizmetleri yapmayı, sizlerle beraber temel atmayı, açmayı bizlere nasip eder diyor. Emeği geçen devlet su işlerinin en küçük çalışanından bölge müdürüne, genel müdürüne, bakanına kadar Tarım Orman Bakanımıza da şükranlarımızı sunuyorum. Ve müteahhit firmaya, emeği geçen herkese teşekkür ediyor. Herkesi saygıyla, sevgiyle, hürmetle selamlıyorum. Rabbim yar ve yardımcımız olsun.
Sayın Milletvekilim, Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım, İl Belediye Başkan Yardımcımız, siyasi partilerin kıymetli il başkanları, Devlet Su İşlerimizin bölge müdürü, Devlet Su İşlerimizin çalışanları, ilçe protokolü, kıymetli hazırun, kıymetli Osmancıklılar, hanımefendiler, beyefendiler, ben de sözlerime başlarken hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Osmancık Kalesi'yle, Koyunbaba Köprüsü'yle, Koyunbaba Türbesi'yle, bir pirinciyle zaten bir marka şehir. İnşallah bu Şişme Savak'la da küçük bir Venedik olacak. İçinde insanların gezmek için gondollarla dolaştığı, küçük sandallarla dolaştığı, yine su, su sporlarının yapıldığı, şehrimizin marka değerine marka katacak bir durum söz konusu olacak. Sayılanları tekrar etmeyeceğim. Sayın Vekilimiz teker teker saydılar. Bunların hepsini bir değerlendirdiğimizde şu sonuca, şu cümleleri söylemek mümkün olur. Osmancık spor altyapısıyla, kültür altyapısıyla, eğitim altyapısıyla, kamu hizmet binalarıyla ve en yeni örneği olduğu için bunu söylemek lazım. Bugün tamamlandığında, bugün bir parçasını icra ettiğimiz e, Dutludere sulama projesi tamamlandığında elli beş milyon metrekare yeni sulanabilir arazinin devreye girmesiyle ekonomik yönden de kültürel, sosyal, ekonomik her yönüyle inşallah daha da parlak bir geleceği yaşayacak. İnşallah burada olan hazırun bizden sonrakiler bu hizmetleri yapanları hayırla anacaktır. Ben bu projenin hayata geçirilmesinde emeği geçen, bu projeye bir defa kaynak ayrılmasını tensip buyuran Sayın Cumhurbaşkanımıza, Devlet Su İşlerimize, Sayın Tarım Bakanımıza, ilçemiz kaymakamına, belediye başkanına ve bu işleri her noktada, her aşamasında takip eden Oğuzhan Kaya milletvekilimize, diğer milletvekillerimize, siyasilerimizin hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İnşallah bu hizmetler ileride bu saydığım zevatın hayırla yad edilmesine vesile olacaktır. Bu Şişme Savak projemizin hayırlara vesile olmasını, ilçemiz için hayırlı uğurlu olmasını temenni eder. Bir vesile hepinize sevgi ve saygılarımı arz ederim.